Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Town yok Mega Town oynayacağız ve Vacitian söyleyemiyorum adını. E, bu arada benim ikinci kanalım yirmi bir abone oldu. Bizim tek yerimiz bu herhalde. Böyle sesi kısalım, ezan okunuyor. Bir merak ettim bu oyunu ben. Hmm. <coughs> Arkadaşlar bu da ne? Çok tatlı. Kesin Hı, dedim. Dedim arkadaşlar. <gasps> Ama bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Doğru düzgün şeyler vermemişler ki hiç karakterler. Burada hiç ben olamam. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar buldum ben bu arada karakterimi. Bu çok tatlı. Baksanıza. Güzel bu. Teleskopta bakabiliyormuş. Buradan bir vlog gelir mi? Gelmez. Çünkü bir vlog yaptım, bir daha yapamam. Heh. Arkadaşlar Irmak geldi. Ee, burada e, bakın çok bunu sevdim şimdi ama böyle çinleri çilleri şey gibi duruyor arkadaşlar. Hmm, bakın şey ne gibi? Ee, işte sakal gibi duruyor. Ana çok güzel. Bakın bir şey yapacağım. Hopbalak. Hadi. Aa, değişik arkadaşlar, değişik. Ana! Çok güzel. Güzel de çok güzel de değil. Mega World en iyisi arkadaşlar. İyi, bu arada A P K bir şey yükleyeceğim. Irmak'a soracağım nasıl yükleyeceğini. Ben onu bir yapayım. Hemen geleyim. Arkadaşlar yaklaşık yarım saatten beri uğraşıyorum. Mika! Mika! Mega World'a gireceğim. Mega World'da en azından açık yerler var. Ve çok tatlı. Bu ırmak, bu ben. Yakında yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hatta bir gün gösteririm. İyi. Hmm, açılmış daha yeni fark ettim. Bir yere basma. Oha. Arkadaşlar. Baksanıza.
<gasps> Oha. Yuh lan. Lan ne istiyorlar bunlar? Çok ya. Çok güzel. En güzel yer yaz bölümü bence. Hem villa var. Villa çok güzel. Ben villayı çok beğendim. Bir tane daha boş ev var. Boş ev de güzel de bütün eşyaları alacağın orada. Bunu yapacağın da, bunu yapacağın da, bunu yapacağın da. Oradan fut, mut, mutfak yok <laughs> diyecektim. Mutfak yok orada. O kötü. Mesela Miga apartman apartmanda ana bu adamı ben neden çıkarttım? Abbalak koyduk. Ve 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 arkadaşlar buradan gidelim. Bu oyundan çıkalım. Ee, neydi lan o? Apartment'e girelim. Bugün üç tane Miga'yı gördük arkadaşlar. Kaç tane Miga? Miga apart... Ee, bu da çok güzel. Ve ama böyle. İlk açılışı. Burada kedi mi var? Fır kedi yok bence. Hiç girmedim bu oyuna. Girdiğimi de hatırlamıyorum. Ya da girdim. Bir daha girmiş olabilirim. Dün girmiş olabilir miyim? Girmedim. Aynen girmişim girmişim. Ana ne güzel. Evet girmişim girmişim. Arkadaşlar bir bölüm var şimdi arkadaşlar, bir bölüm var. Ee, o bölümün ismi de arkadaşlar bir gün Ömer'le ve Dilem'le bir gün istiyorsanız e, yani ya ben çekerim istediğim zaman. Bakın çok güzel. Şimdi hatırladım. Çok güzel. Nerede tavşanlara? Ay tavşanlara mı, sandalyelere? Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi bak bu Dilem. Dilem. Bu da Ömer. Ömer pek benzemiyor.
Hatta bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben buldum. Bakın bu Dilan ya. Bu da Ömer. Bu da ben. Bu da Irmak. Böyle bir video gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli bir şey ki videolar gelsin arkadaşlar. Ay çiçeği tuttum ben. Ah. Bu arada şimdi yapmayacağım ben bunu çünkü bir altı dakikalık video oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bu bölüm gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Ee, istiyorsan ben de geçerim. Yani istiyorsan yani hmm, istiyorsam ben de çekebilirim istediğim zaman. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada ben şimdi duyuru atacağım. Yüzümü göstereceğim. O yüzden onu da kaçırmayın. Bay bay.